Evet, herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma. Bugün sizlere hafif, lezzetli bir fırın yemeği tarifim var. Güveç yapacağım. Köfteli patatesli bir güvecim var benim. Yani elimizdeki malzemeleri değerlendirmek. Tabii ki güvecin çok çeşitleri var. Patlıcan güveci var, ne bileyim sebzeli güveçler var, mantarlı güveçler var, etli, kuşbaşlı güveçler var. Ama benim elimde olan malzemeler, bugün eşim şöyle bir kasap köfte almıştı mangal için. Ama ben bunu güveçte kullanmayı tercih ediyorum. Bunu kızartmayacağım. Patatesleri de kızartmayacağım. Direkt fırınlayacağım. Hafif olması açısından. Şöyle tek kişilik porsiyonluk, tek porsiyonluk güveçlerim var. Evet, bunlardan patates ve köfteli güvecimi yapacağım. Güvecin de tabii dediğim gibi çok çeşitleri var. Üstüne kaşar rendesi dökebilirsiniz ya da beşamel sosu yapabilirsiniz. Ama ben bugün sadece domates, patates ve köfteyi kullanacağım. Hafif salça sosu ile birlikte hafif lezzetli bir güveç yapmayı planlıyorum. Evet, şimdiden herkese kolay gelsin. Evet, malzeme listemizi sayarak güveç işlemimize başlıyoruz her zaman olduğu gibi. Şöyle 3 adet güveçim var gördüğünüz gibi. 3 porsiyonluk. Şöyle hazır kasap köftem var benim. Domatesim var, patateslerim var, salçam var. Ben buna ekstradan soğan ya da sarımsak kullanmayacağım. Çünkü köftenin içinde hepsi var. Bugün bu şekilde yapacağım. Sade bir güveç olacak. Evet, patateslerimi doğrayarak ve güveç kaplarıma dizerek güveç işlemime <laughs> başlıyorum. Belki hızlı çekim yapabilirim arada. Çünkü video süresi gayet uzun oluyor. Uzun oldu mu da seyredilmesi tercih edilmiyor. Onun için kimsenin vaktini de almak istemiyorum. Çok fazla konuşmayayım, en iyisi ben <laughs> yapım aşamasına geçeyim. Evet, patateslerimi soyarak işlemime başlıyorum. Hemen şöyle bir soyucu yardımıyla patateslerimi, kabuklarını soyuyorum. Ama patatesler artık lekeli tabii, vakti geçiyor. Onun için belki de bıçakla soymak da mantıklı olacak. Neyse, şöyle. Ben bu soyacakları bir türlü sevemedim. Elim alışmadı. <laughs> Bir türlü elimi alıştıramadım. Evet, şurada gördüğünüz gibi leke kaldı. Dediğim gibi patatesler artık lekeli çünkü tazeleri çıkacak. Evet, bu şekilde patateslerimi soyacağım.
Evet, ben patateslerimi soyup döneyim. Evet, patateslerimi soydum. Güzelce yıkadım. Domatesimi de yıkadım. Hepsi şu anda hazır. Şöyle bir kesici yardımıyla patateslerimi dilimler haline getiriyorum. Ne çok kalın yapacağım, ne çok ince yapacağım. Şöyle orta boy yapacağım. Evet, bunu da keserken de elinize dikkat edin tabi. Şimdi mesela bu yamuk kesildi. Yani bu hatunların çektiği nedir yani bu değişik değişik aletlerden. Hani süslü olsun diye uğraşıyoruz. Başarıyoruz, başaramıyoruz. Neyse, bunu başaracağım. Evet, bunu başaracağım. Evet, başarıyorum. Evet, patateslerimi dilimliyorum gördüğünüz gibi. Ne kadar simetrik olmasa da patateslerimizi evet kestik. Yalnız bunun keskinliği de gitmiş galiba. Bayağı bir uğraştırdı beni. Ama seni ısrarla keseceğim yani. Evet, kestim. Evet, patateslerim bu şekilde kesilmiş vaziyette hazır. Hepsi şöyle dilimler halinde hazır. Evet, şimdi de burada da köftemiz var. Köftemi açıyorum. Bu benim için pratik oldu tabii. Hazır köfte olunca. Şöyle güveçlerim vardı. Dediğim gibi tek porsiyonluk. Şimdi bunu sırayla dizelim. Şöyle nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Belki daha net görürsünüz. Şöyle bir patates, bir köfte, bir patates, bir köfte. Bu şekilde dizeceğim. Evet, bir patates, bir köfte şeklinde. Şöyle fazla abartmadan, yani çok doldurmadan, tek porsiyonluk olacağı için zaten bu bana tek porsiyonluk değil, şu anda çok porsiyonluk ama şu şekilde bir güveçim oldu. 2, 4 köfte, 5 patatesli bir porsiyonum oldu. Evet, bunun yanına da şöyle hemen, hep hazırlıksız yakalanıyorum. En küçük bıçağımı buldum, mükemmel. Hemen domates dilimlerimi koyacağım. Bu domatesimi de yıkamıştım.
Şöyle domateslerimi irice dilimliyorum. Gelişi güzel. Şu güveçimin yanına şöyle birer ikişer dilim sıkıştıracağım şöyle. Dediğim gibi şöyle sade bir güveç olsun istiyorum bugün. Patates ve köfte. Evet. Bu şekilde oldu. Tekrar ben size hepsini hazırlayınca telefonu elime alıp göstereceğim. Daha net göreceksiniz o zaman. Evet, 3 porsiyon şeklinde köfte patateslerimi bu şekilde, domateslerimi dizdim. Evet, üçünü de hazırladım bu şekilde. Yaklaştırayım mı şöyle? Evet, bu şekilde hepsini hazırladım. Güveçlerim hazır. Şurada benim salçam var. Hemen bu salçadan bir kaşık alıp şöyle bir kavanozda az bir suyla çalkalayıp hemen sos haline getirip üzerlerine gezdireceğim. Yağ kullanmayacağım çünkü köfteler yağını salacaktır. Dediğim gibi bu şekilde yapacağım. Evet, bu şekilde kavanozuma şöyle gördüğünüz gibi az bir su ve salçamı koydum ve şu şekilde kavanozda çırparak sos haline getiriyorum. Güveçlerim de hazır. İçine de azıcık bir tuz koydum çünkü patatesler için. Evet, sosum hazır. Şimdi bu sosumdan şöyle patateslerimi köftelerimin üzerine şöyle hafifçe gezdiriyorum. Yani bu salçalı suyumu gezdiriyorum. Sos dediğim salçalı su. Çünkü köfteler yağını veriyor. Bir de hazır kasap köfteler gerçekten bayağı yağlı oluyor. Çünkü dana kuzu karışık yapabiliyorlar. Evet, tüm patateslerimin ve köftelerimin üzerine sosumu güzelce gezdirdim. Fırınımı önceden kızarttım. Yani açtım, kızdırdım. Fırınım da hazır. Neredesin kamera? <laughs> Her gün kamerayı arıyorum. Evet, güveçlerim de bu şekilde hazır. Gayet sade ve lezzetli bir güveç oldu. Eğer patateslerle köfteleri kızartsaydım ağır olacağını düşünüyorum. Evet, şimdi fırınıma telimi koydum. Fırınımı kızdırdım. Telimin üzerine bunları yerleştireceğim ve sizin için saat tutacağım. Bakalım kaç dakikada pişecekler. Ya bu tripod olayına gerçekten bir tuhaf takıldım ben yani. Kendimi gösteremiyorum. Kendimi gösterdiğim zaman yemeklerimi gösteremiyorum. Yani ellerini çekme diyorlar, kendini de çek diyorlar, muhabbet et diyorlar, çok çabuk bitiyor diyorlar. Arkadaşlar yani bunu talep ediyorlar sürekli. Ben de ne bileyim ne yapacağımı şaşırdım yani. Bir kendime çekiyorum, çeviriyorum, böyle bir yemeklere çeviriyorum. Benim bir kameraman tutmam lazım galiba.
Evet, köftelerim fırından çıktı. Sizin için saat tutmuştum. Benim fırınımda 25 dakikada oldu ama kızgın fırına koymuştum. Gördüğünüz gibi patateslerim ve köftelerim güzelce kızardı. Hatta dibi güzel domates soslu oldu. Ekmek banmalık. Tabii ben ekmek kullanmıyorum. Hatta bana dediğim gibi bu porsiyonlar bile fazla. Ama muhteşem bir koku yayıldı. Tabii güveç de toprakta da olduğu için o da bambaşka bir lezzet veriyor. Evet, patatesli köfteli <laughs> güveçlerim hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.